Heh. Kızlar hadi gelin. Birazcık oturup kitap okuyalım mı? Ya kızlar ya ne kitabı, hadi gelin, hani biz kahvaltıya gidecektik. Ya şimdi hoca falan izin vermez. Ara tatile girdi kızım, hadi gel gidelim ya. Of, benim kahvaltıdan canım sıkıldı ya. Biz kahvaltıya bayılıyoruz. Ben kahvaltıyı fazla sevmiyorum. Yani her gün kahvaltı kahvaltı kilo alacağım ya böyle giderse. <laughs> Ben diyorum ki kızlar, bugün biz bir kuaföre gidelim. Bakım falan yaptıralım. Saçlarımızı değiştirelim. İşte bilmiyorum tırnaklarımızı falan yaptıralım. Ne dersiniz? Harika olur. Gördünüz mü, erkekler her zaman kahvaltı değil kazanır, kazanmazmış. Hadi o zaman gidelim. Aha, biz de o zaman kuaföre gideriz. Berbere saçımızı falan yaptırırız değil mi kanka? Evet. Hadi gelin biz gidiyoruz. Hoşça kalın canım. Uf, patron ya bugün hiç müşteri gelmedi değil mi? Ya oğlum sus ya, müşteri zaten hiç gelmiyor. Ben de azıcık dinleneyim. Faruk Bey, benim saçımı yapacaktınız hani. Of tamam geliyorum hanımefendi. Saçınızı nasıl istemiştiniz? Ben böyle uzun bir şeyler istemiştim ama siz böyle yaptınız. Tamam hanımefendi, hemen değiştiriyorum.
Faruk Bey bakar mısınız? Merhaba hanımefendi. Hoş geldiniz salonumuza. Merhaba, biz saçlarımızı yıkatacaktık da o yüzden geldik. Ha, tamam, ben size şöyle saç yıkama yerini alayım. Gelin kızlar. Ben beklerim size, önemli değil. Hemen ben sizin şöyle saçlarınızı yıkayayım. Ama önlüklerinizi giyin, üstleriniz ıslanmasın. Teşekkürler Faruk Bey. Hanımefendi siz de yıkatacak mısınız? Evet, ben sadece bekliyorum. Önemli değil. Hemen şöyle saçlarınızın uçlarından birazcık alalım. Merhaba hanım, yardıma gelir misiniz? Geliyorum. Evet. Şöyle saçlar yıkanacaktı da hanımların. Ben de bir şöyle. Evet hanımefendi, sizinki bittiğine göre kurutmaya alabilirim. Diğer hanımefendi şöyle geçsin. Teşekkürler. Üstünüze de giyebilirsiniz bu arada. Ben şöyle sizinkini yıkarken. Merhaba, ben de onun yardımcısıyım. Ben de sizin saçlarınıza bakım yapacağım. Şöyle sürelim. Keselim. Şöyle. Evet, saçınıza bakım yaptıktan sonra adınız neydi bu arada? Duru. Duru Hanım, şöyle saçınızı düzleştirip kurutabilirim. Ben de o sırada sizin saçlarınızı şöyle yıkayayım. Evet hanımefendi, sizinki de bitti. Teşekkürler. Bu kadar yeter, bitti.
Şöyle alayım ben fıstıkımızı. Evet. Saçlarınızı tarayalım şöyle bir dakika. Evet, çok güzel oldunuz. Aynadan bakabilir miyim? Wow, çok güzel olmuşum. Wow, çok güzel olmuşum. Teşekkür ederim. Kanka çok güzel olmuşsun. <laughs> Teşekkür ederim Büşra'cığım. Evet, sizin işiniz de bitti. Üstünüze giyebilirsiniz. Evet, biz gidebiliriz. Teşekkürler Faruk Bey her şey için. Hadi gelin kanka, çok güzel olduk. Merhaba, biz yiyecek bir şeyler alabilir miyiz? Bir donat mı alsam ki? İçine sığmıyor. Ben o zaman elimde bir donat alayım. Durun durun, ben de bir alayım şöyle beyazdan çok severim. Ben de çikolatalıyı. <laughs> Merhaba, biz patlamış mısır almaya gelmiştik de.
Şöyle. Bir de burada varmış. Teşekkürler. Alsana dostum eline. Aa kızlar, siz de mi buradaydınız? Evet, bizden habersiz gelenlerden biz de habersiz geliriz. Hadi oturalım. Hadi gel Ali. Geliyorum. Biz de en öne oturalım. <laughs> Neden bu bebek sizin mi? Ay ne kadar da şirin bir bebek. Ay çok güzel bir bebek. Ay. Kıyamam ya ben buna. Öpeyim bakayım Tural abin seni öpsün be. Ah, rolümüzü oynamak için. Geldim. Evet ya, diğer öğrencilerimiz nerede kaldı? Tiyatro başlamak üzere. O zaman ben gideyim. Rolümüzü iyi oynayın, tamam mı? Çocuğumuz da burada. Bir tane var hatta. Merhaba. Acaba bakayım fıstık güzel bu kıyafet giydirelim mi sana? Hayır, ben böyle bir peri olacağım. Al bakayım bu tacı.
Tamam hadi prenses, ben de bu olacağım. Bu kıyafetimi de giyeyim. Ben de bir uzaylı olup kurtaracağım. Korkunç şeyler almayalım. Ben de bir şövalye olayım bari. Hadi gel bakayım prenses. Parfümünü sıkalım sana. Saçını da kurutalım. Tarayalım da saçınızı. Al bakayım prenses. Sen de bu elması yapmışsın, tamam mı? Bu elmas gerçek mi? Hadi tamam. Bir gün bir prenses varmış, mış varmış. Ormanda gezinirmiş. La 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 la. Bir gün karşısına bir hırsız çıkmış. Hı hı hı. Ha ha ha. O elması çalabilirim. Ver bakayım bu elması bana. Aa, ne yapıyorsun? Ver elmasımı. Ha ha ha. Hırsız kaçarmış ve bir gün perinin yardımcısı gelmiş. Pakız pakız yardımcı uzaylı kardeşim gelsin benim. Geldim işte, buradayım, ver bakayım bu elması bana, ver.
Olamaz. Elması alıp kaçmışlar. Ve böylece hırsız yakalanmış. Her zaman iyi niyetli olmalıyız. İnsanlara yardım etmeliyiz ve hırsızlık yapmamalıyız. Güzel bir ormanlarda dolaşmalıyız. Sağlıklı şeyler yemeliyiz. Hayvanlardan korkmamalıyız. Onlara yardım edip beslemeliyiz. Onlara iyi davranmalıyız. Ve değerli eşyalara, ormanlara <laughs> vurup vurup zarar vermemeliyiz. İnsanların özel fizikleriyle dalga geçmemeliyiz. Yolda geçerken ışık, trafik kurallarına uymalıyız. Çöplere çöp kutusuna atmalıyız. Ateş kurduktan sonra söndürmeyi unutmamalıyız. Ve bu peri sayesinde artık hırsız hiçbir şeye zarar verip çalmıyormuş. Kendinden küçüklere sevgi gösteriyormuş. Ay ne güzel bir hikayeydi, değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Devam edecek yarın.